Evet, hayırlı sabahlar. Muratdağı kamp alanından yirmi sekiz Ağustos'tan herkese hayırlı sabahlar diyorum. Muratdağı kamp alanında üç günlük bir kamp yaptık. Sizlere bu video içerisinde kendimce bir tesisin tanıtımını yapacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Burası idari odaların olduğu ve yemekhanenin olduğu kısım. Şu şekilde size yemekhaneyi gösterebilirim. Böyle geniş yüz yirmi kişilik bir yemekhanesi var. Yemekhanenin kendisinden ziyade yemeklerin tadı da bir gündem konusu olabilecek kalitede. Sağ olsun ustamız. Çok kaliteli yemekler ve daha lezzetli yemekler yapıyor. Bu şekilde. Burada yaklaşık yüz yirmi kişi kapasiteli bir yemekhane var. Öbür yan tarafında da güvenlik ve bölüm buranın koordinatörlerinin olduğu odalar var, yani oturdukları. Şu tarafa bakınca da gördüğünüz gibi bir ambulans var. Yan tarafında ise bir revir var. Bu ambulans ve revir yedi yirmi dört şekilde burada bulunuyorlar. Bir sıkıntılı durum olması durumunda sizlere destek sağlıyorlar. Evet, tam görülüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde yarı olimpik bir havuz var. Eğer kişi gittikten sonra bunu boşaltıp tekrardan dolduruyorlarmış. Yani temizliği konusunda bir şüpheniz olmaz. Bu şekilde. Bu kamp yeri hakkında beğenmediğim tek şey olabilir. Gördüğünüz gibi devasa bir kömür yığını yapmışlar. Sesim geliyordur İnşallah. Ve burada da bir kazanımız var. Su kazanı. Bu şöyle bir probleme sebep oluyor. Acayip, özellikle akşamları duman, bacadan çıkan duman direkt olarak çöküyor ve sokakları, yürüdüğümüz yerleri bir duman kokusu, sis kokusu altında bırakıyor. Bu da insanı rahatsız edebiliyor, beni şahsen ediyor. Ancak sıcak suyumuz her daim çalışıyor. O da ayrı bir noktası. Bu şekilde. Burada da kazanımız var. Yaşam alanları bu şekilde. yedi tane blok var. Bir tanesi görevlilere ait. Haricindekiler gelen kişilere ait oluyor. Bloklar bu şekilde altı daireden oluşuyor. bir, iki, üç. Bir de yukarıdan merdivenle çıkılan, şu şekliyle merdivenle çıkılan ve öbür tarafta balkonu olan daireler mevcut. Her bloğun kendine ait bir lider odası oluyor taş yapı olarak yanında. Bu şekilde boydan boya uzanıyor. Alanın kendisi zaten çok büyük değil. Ancak tam teşekküllü ve dolu bir mekan.
Burası da spor salonunun dışarıdan görünüşü. Bu şekilde direkt zaten yaşam mahallelerinin hemen yanında. Evet, burası da spor salonu kısmı. Görebildiğiniz üzere tam teşekküllü bir spor salonuna sahip. Bu şekliyle. Topları tamamen şeyden alabiliyorsunuz, idareden. Bu tarafta mescit var. Arka tarafında da etkinlik odası var. Bu şekilde.